Şimdi de tam sayılarla toplama işleminin özelliklerinden bahsedelim. Değişme özelliği, tam sayılarla toplama işleminde toplananların yerleri değişse de toplam değişmez. Yani üç ile ikiyi toplarsak beş olur. iki ile üçü toplarsak da beş olur. Sonuç değişmediği için toplamanın değişme özelliği vardır deriz. Bu tam sayılar için de geçerli. Artı iki ile eksi biri topladığımızda bulduğumuz sonuçla tam tersini yaptığınızdaki sonuç aynı olur. Burada e, üçgeni vermemiş bize, onu bulmamızı istiyor. Bunun için eğer eşitlik varsa birebir eşleme yapıyoruz. E, eğer eşitlerse eşitliğin her iki tarafında da aynı sayılar vardır demektir. Artı iki burada var, burada da var. O zaman birebir eşleme yapıyorum. Daha sonra eksi bir burada var. O zaman eşit olduklarına göre e, bu tarafta da olmalı diye düşünüyorum ve birebir eşlemeye bakarak üçgenin eksi bir olacağını söylüyorum. Birleşme özelliğinde ise üç tam sayı ile toplama yaptığımızda hangi ikisini önce topladığımızın bir önemi yoktur. Yani önce bu ikisini toplayıp sonra A'yı eklemekle önce bunları toplayıp sonra C'yi eklemek arasında bir fark yoktur. E, bunu inceleyelim isterseniz üç tam sayıyla. E, artı üç, eksi bir ve eksi dördü topladığımızda ilk olarak grupladığımız sayılar artı üç ile eksi bir olsun. Önce bunları toplayalım. Daha sonra eksi dördü ekleyelim. E, artı üç ile eksi biri toplarsak zıt işaretliler büyük olanın işaretini yazarız. Artı iki olur. Sonra üçten biri çıkarırız, iki olur. Daha sonra yanına da eksi dördü eklediğimizde şu iki top, sayıyı topladığımızda yine büyük olanın işaretini yazarız. İkisi arasındaki farkı alır, cevabı buluruz. E, bunu bir de diğer yoldan yapalım. Yani grubu farklı alalım. E, artı üç dışarıda dursun. Bu sefer gruplayacağımız sayılar eksi bir ile e, eksi dört olsun. Gördüğünüz gibi. Şimdi parantez önce yapılacağı için yapmam gereken yer burası. Eksi bir ile eksi dördü toplarsam eğer ne olur? E, negatif işaretli ikisi de. Sonuç o zaman negatif olur. E, dört ile biri toplarsak da beş olur. Bunu buraya yazdıktan sonra bir de burada artı üçümüz vardı. Şimdi bunları toplayalım. Şöyle gösterelim isterseniz. E, artı üç ile eksi beşi topladığımızda yine zıt işaretli olduklarını görüyorsunuz. E, büyük olanın işareti eksi, ikisi arasındaki farkı alıyorsunuz ve cevabı buluyorsunuz. Gördüğünüz gibi e, bunu da eksi iki bulduk. Bunu da eksi iki bulduk. Yani hangi ikisini top, önce topladığımızın hiçbir önemi yok.
Etkisiz eleman özelliğinde ise bir tam sayı ile sıfırın toplamı tam sayının kendisine eşittir. Buna göre tam sayılarla toplama işleminde etkisiz eleman sıfırdır. Örneğimize baktığımız zaman e, artı iki ile sıfırı topladığımızda görüyorsunuz artı iki çıkıyor. Çünkü sıfır burada hiçbir etkide bulunmuyor. Bunu sayı doğrusuyla gösterelim. Daha iyi anlayacaksınız. Başlangıç noktamız neresiydi? Sıfırdı. E, artı iki demek iki adım sağa gitmek demek. Bakın iki adım sağa gittim. Daha sonra sıfır diyor. Yani olduğun yerde dur diyor. E, hiç e, bir yere sağa ya da sola doğru ilerleme diyor. Onu da şöyle gösterelim. Hiçbir yere gitmedim. Olduğum yerde kaldım. Peki cevap ne çıktı? Gördüğünüz gibi artı iki çıktı. Cevabı da şuradan gösterebilirsiniz. Ters eleman özelliğinde de eğer iki tam sayının toplamı sıfır oluyorsa bu iki tam sayıya birbirinin toplamaya göre tersidir denir. E, A tam sayısının toplama işlemine göre tersi bu durumda eksi A olur. Yani artı ise eksi olur, eksi ise artı olur. Örneğe bakalım. Artı dört ile eksi dördün toplamı sıfırdır. O zaman bu iki sayı toplamları sıfırsa bu iki sayı birbirinin toplamaya göre tersidir. Yani artı dördün toplama işlemine göre tersi ne olur bu durumda? Eksi dört olur diyoruz. Ee, sayı doğrusunda gösterelim bir de bunu. Sıfırdan başladım. dört adım sağa gittim. Daha sonra e, eksi dört dediği için de dört adım sola gittim. Gördüğünüz gibi başladığım yere geri döndüm. O zaman cevabım ne oluyor? Sıfır oluyor. Biz de buna ters eleman özelliği diyoruz.